Bulut tohumlamanın, yapay yağmur yağdırmanın hükmü nedir? Özellikle Suudi Arabistan gibi kuraklığın uzun yaşandığı bazı ülkelerde kuraklık döneminde uçaklarla bulutlara kimyasallar serpiyorlar. Bunun sonucunda yapay bir yağmur yağmış oluyor. Bunun hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Alimlerin bir kısmı bunun mutlak haram olduğu, yani mutlak ister zaruret durumu olsun ister olmasın mutlak haram olduğu görüşündeyken, alimlerin bir kısmı ise zaruret durumunda bunun caiz, zaruret olmayan durumlarda ise bunun kesinlikle haram olduğu görüşündeler. Racih olan görüş de ikinci görüştür. Bu zaruret durumunda caizdir bunu yapmak. Çünkü burada Kur'an'a, sünnete, akla, fıkha, tevhide aykırı hiçbir şey yoktur. Burada Müslümanların su ihtiyacı vardır. Bir defalığına mahsus zaruret durumu olduğu için bir defalığına mahsus yapılmasında da doğaya bir zararı yoktur. Ayrıca Allah'ın subhanehu ve teala yağmuru Allah'ın yağdırmasıyla da, yağmuru yağdıranın Allah olduğu gerçeğiyle de bu bir aykırılığı yoktur. Çünkü burada zaruret durumu var. Burada zaruret durumu olduğundan ötürü haramlar caiz olur zaruret durumunda. Bu fıkıh usulünde meşhur bir kaidedir. Zaruret durumundan ötürü bir defalığına mahsus kuraklığın bertaraf edilmesi amacıyla bunu yapmak caizdir. Çünkü bunda hiçbir aykırılığı yoktur. Kur'an'a, sünnete, fıkha, akla, tevhide hiçbir aykırılığı, doğaya da bir zararı yoktur. Bir defa yapılırsa insanlara, doğaya da hiçbir zararı yoktur. O yüzden zaruret durumunda bu caizdir racih olan görüşe göre. Zaruret durumu dışında ise racih olan görüş bunun haram olduğudur. Çünkü bunun delili birincisi bu haddi aşmaktır. Bu Allah'a karşı haddi aşmaktır. Bir Müslümanın, bir insanın yapması gereken Allah'ın verdiğiyle yetinmesidir, sabretmesidir. Kuraklık mı var? Yetineceksin. Yanındaki suyla yetineceksin. Allah yağmur yağdırıncaya kadar Allah'ın sana verdiği nimetiyle sabredeceksin, onunla yetineceksin. Böyle ben kendi yağmurumu kendim yağdırırım. Bu haddi aşmaktır. Allah'a karşı haddi aşmaktır. Bu birincisi. İkincisi, bu sürekli yapılırsa bu doğaya büyük bir zararı vardır. Bilimsel olarak da kanıtlanmış. Doğaya büyük bir zararı vardır. Doğanın işleyişinin bozulmasına sebep olur. Bu sebepten ötürü de zaruret durumu dışında bunun yapılması haramdır. Bu haddi aşmaktır. Bir Müslümanın üzerine düşen kuraklık olursa Allah yağmur yağdırıncaya kadar sabretmektir. Allah'ın verdiğiyle yetinmektir.